Yani hoş geldiniz. Bugün size Minecraft Hunger Games'in otuz altıncı bölümünde ya da otuz beşinci bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uş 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 uş. Çubuğu alayım bari, yemek alayım ya. Yemeği de alamıyorum. Öldüm arkadaşlar. İçeriden onların sesi geliyor tabi. O kötü birazcık. Çok konuşmuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öldük. Tekrar giriyoruz. Hmm, girelim bakalım. Hangi map var? Dark. Seviyorum. Şöyle kapayım. Allah hücum. Bittim bu dünya, battım bu dünya, bittim bu dünya, battım bu dünya. Bir dakika, kaç tane falan olmuş zaten ilk önce. Arkadaşlar e, yoğunluğundan her gün iki video atacağım arkadaşlar. Bu birincisi arkadaşlar, ikinciyi de Hunger Games olacak arkadaşlar. Bugün full Hunger Games atacağım. Arkadaşlar konuşacak bir şey bulamıyorum yani. Diyecek bir şey yok, konu yok. Konu yani ikinci aynı konu. Şimdi yine aynı konuyu konuşacağım arkadaşlar. Yaz tatili. Hepinizin yaz tatili kutlu olsun. Yani güzel tatiller dilerim.
Nasıl kişi var nedense? Şimdi nereden saldırıyorlar? Ölecekmişim gibi, canım da gitti bayağı. Şunu giyin. Şunu giyin. Hmm, şu chest'i aç. Şunda yok. Şunda evet. Hadi. Yemek çıksaydı bin kat daha iyi olurdu. Anam geriye attı ya. Bir el daha oynayayım, sonra da videoyu bitireyim arkadaşlar. Ama sonra on seksen beş haritası. Son seksen beş haritası. Tası. Son seksen beş haritası. Haritası. Son seksen beş, son seksen. Ben öldürdüğü için team olmayacağım. Belki olurum da yani birazcık daha ısrar ederse. Ne yapsaydın? Ne yapalım abi? Öldürmeseydin, ne yapsaydın, öldürmeseydin. Biz sana öldürme dedik benim.
Ne yapacağımı şaşırdım lan. Adamlar tier iki tier iki alıyor. Biz tier bir alırız. Evet. Aha. Neredeyse altın çocuğum. Artık ikili üçlü teamler var. Hadi ikili neyse, üçlü neyse de dörtlü team ne ya, dörtlü team. İkili teamde de yani. Ben şimdi Sinan'la video çektiğimden teamim. Öyleyiz ama sonuçta birbirimizi öldürüyoruz. Yani düşünün arkadaşlar, bu kadar yani. Ece Sergen'in son hali bu yani. Hadi hadi eğlen sokakta eğlen. Hacker maker gibi bir şey lan bu. Bir vuruyorum canı gitmiyor. Ölmedi yani. Dört kere vurdum bir de üstüne üstelik. Ya var ya sen de çok fazla oldun ha. Kaçmaya yer arıyorum. Döveceğim seni ilk önce. Sen ölmeden ben rahatlık. Yeah. O yüzden sen öleceksin abicim. Hadi öl bakayım. Hadi canım da zaten kaçmaya vakit yok. Ha, dip dibeyim de burasında gelmiyor yani. Şimdi ben de buna dalaşırım. Anam anam. Kıstırdık. Abi ya ben neden kaçamıyorum? Ben neden kaçamıyorum? Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Önsüz kalmayın. Bay bay.